Şimdi çocuklar, dört mevsimi sayalım. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış.
Sonbahar, kış.
Değil mi?
Evet. Evet.
Şimdi ilkbahar var, sonbahar var. Bahar nerede?
Bahar.
Yani bir şeyin ilkinin ve sonunun olması için kendisinin de olması gerekiyor, değil mi?
Evet.
Bahar nerede?
Aa, sonbahar.
İlkbahar yaz, sonbahar kış. Yazın bu arada ne işi var? Ne olması lazım normalde? İlkbahar, bahar, sonbahar. E bahar nerede? Yok.
Hocam üşenmişler baharı yazmaya.
Yazın burada ne işi var? Bu anormal değil mi çocuklar? O zaman doğrusu ne olmalı? İlkbahar, bahar, sonbahar. Bahar nerede? <laughs>
Niye hocam ne diyorsun ya? Hocam.